Şam'ın düşmesi, bu ülkenin parçalanması Türkiye'nin güvenliği ve çıkarları aleyhinedir. Lübnan'da ateşkes anlaşması evet. yapıldı. Aynı gün Netanyahu tehdit savurdu, sıra sana geliyor diye. Çarşamba günü H T Ş operasyonu başlattı. H T Ş ısrarla Suriye Demokratik Güçleriyle, yani Kürt güçlerle çatışmıyor. Peki bunu kim beceriyor? Üst akıl beceriyor. Üst akıl her iki gücün çatışmasını istemiyor. Hedef neresi biliyor musunuz? Özellikle şu bölgeyi doğudan koparmak. Dikkat edin, harekat böyle geliştiriliyor. Hama Humus istikameti de geliştiriliyor ve Lübnan'ın doğusuna gelmek istiyorlar. Niçin Lübnan'ın doğusuna gelmek istiyorlar? Burada İran'ın milisleri var. Buradaki Hizbullah doğudan destekleniyor. Çünkü bu operasyonun bir amacı da ne? İran'ın kollarını kesmek. İran'ın kollarını nasıl kesiyorsunuz? Burası bir lojistik intikal yolu. Deir Zor'un güneyinden geçiyor. Bu şekilde böyle geliyor. Nereye? Lübnan'a ve Hizbullah'a. Hizbullah'a yardımın gitmesi demek aynı zamanda nereye yardımın gitmesi demek? Gazze'ye yardımın gitmesi. Yani genelde üç parçaya bölmek istiyorlar. Bir tanesi Sunni Arap devleti. İster istemez burada Arap Alevi devleti kalacak. Bir de burada Kürt devleti. Belki burada da bir Dürzi parça kurabilirler. Bir muhalifin elinde silah olmaz. Eğer muhalifin elinde silah varsa o teröristtir. Burada istikrar bozulursa, güç boşluğu oluşursa buradan dolayı Türkiye kazanmaz. Ne yazık ki kaybeder. Şimdi bir emperyal güç var. Türkiye'nin de bulunduğu bu koca bölgeye tecavüz etmeye çalışıyor. Yani bu bölgenin siyasi haritasını yeniden çizmeye çalışıyor. Ne yaparsınız? O güce karşı yeterince gücünüz yoksa bölge ülkeleriyle birlikte birleşirsiniz. Size tecavüz etmeye çalışan güce karşı direnç gösterirsiniz. Ne yazık ki Türkiye öyle yapmadı. Bölge güçlerine ihanet etti ve emperyalizme işbirliği yaptı. Şimdi aynı hatayı yapmaya devam ediyor. Ama Türkiye'ye sanki bunu bir başarı olarak algılatmaya çalışıyorlar. İşte Halep'e Türk bayrağı tektik. Ya H T Ş yapısı şu andaki Türkiye'deki iktidarı bile Darül Harp görüyor. Yarın güçlü olduğunda Türkiye'ye karşı tavır koyacaklar. Peki oradaki bayrağı niçin geçti, koydular? İşte medyada yayınlanmak, halkı kandırmak için bir algı operasyonu. Esasında biz orada Türk bayrağını gördük ama esasında Serap Hanım oraya ne çektiler biliyor musun? Amerikan bayrağını, Davut'un üçgeni olan İsrail bayrağını ve B O P bayrağını çektiler.